Biz WatchGuard'ız. Tümleşik siber güvenlik teknolojilerinde küresel bir lideriz. 25 yılı aşkın süredir kurumsal düzeyde korumayı her tür ve büyüklükteki işletme için basit ve erişilebilir kılıyoruz. Siber güvenlik önlemlerinin zayıflamasına ve yönetim yüklerinin artmasına neden olan eski patchwork yaklaşımı yerine sunduğumuz tümleşik güvenlik platformu mimarımızda modern güvenliği her yönüyle sizlere sunuyoruz. WatchGuard'da ağ ortamlarındaki kullanıcılar ve cihazlar için eşsiz koruma ve kapsamlı bir güvenlik sağlıyoruz. Yapay zekaya dayanan tehdit algılama protokollerimiz sayesinde sizlere kullanıcı dostu bir arayüz ve eşsiz bir bulut tabanlı yönetim imkanı sağlıyoruz. Senin için. Tek güvenlik. Güvenlik karmaşıklığına son vererek tek bir platformla tehditlere karşı koy. Tek vizyon. Basit olduğu kadar güçlü bir siber güvenlik teknolojisi. Tek iş ortağı. Çözüm ortağı olarak her açıdan işinizi kolaylaştıran yönetim ve hizmet anlayışı. Tek platform. Günümüz tehditlerine karşı siber güvenlik etkinliğinizi artırır. AVTÜRK Siber, çözüm ortaklarını güçlü kılan, ilerici ürün teknolojilerini sunan, fark yaratan siber güvenlik hizmetlerinin kalesi.